Lazım diye. Efendim teneffüs ettirdim, hem de cevap olsun bir şeylere.
Abi ben bir şey sormak istiyorum. Özür dilerim. Biraz yok hayır.
Bununla alakalı sormayacaksın. Heh.
Ee, abi ruhen endişe ediyorum.
Heh.
Bu ifrata da girmiyor, tefrite de girmiyor. Acaba bu sünnet-i seniyeden mi olur acaba abi?
Hayır. Bu ifrata giriyor. Ruhen endişe, rekabeti soruyorsun da bir öncekini.
Evet, bir önceki ruhen endişe.
He, yani sizin hakkınızda endişe ediyorum diyor. Mektubun tamamı o da ben bir cümle aldım. Yani siz diyor rekabet etmenizden ben endişe ediyorum. Rekabet etmenizden endişe ediyorum. Müsbet rekabet değil yani. Seni hayra şevk etmiyor, onu telil etmeye, onu yok etmeye götüren bir rekabet. Bu ifrattır ve şeytandandır. Bu şeytandandır. Yalnız emniyetli bir endişe ve bir teselli kalbime geliyor ki, endişe de histir, teselli de histir. Endişenin karşısına teselli koyacaksınız. Bir ustad diyor ki, siz birbirinize karşı tesellici olun. Yani endişeyi ortadan kaldıran bir sebep tesellidir.
Evet. Psikoloji hastaları e, gerçekten e, sadece teselli etmekle onlar kurtuluyorlar.
Evet, mesela bir tanesini söyleyeyim. Bu çalışmak için gitmiştim memlekete. Herkes köyüne gitsin ben anlatırken. Benim dönemde köyümüz, memleketimizde, ilçede, ilçe şeyde, çünkü babam dolmuşçuydu biliyordum, götürüyorlardı. Kırıldı, yarıldı, e, silahla olmuş, ad, e, yuvarlanmış. Hastanede psikiyatrist ve psikologla alakalı bir bölüm yoktu hastanede.
Kesinlikle.
Doktor yoktu. Merak ettim, bu köylü bu ihtiyacını nasıl gideriyordu, yoksa hiçbirisi manyak olmuyor muydu yani? Psikoloji rahatsız olmuyor muydu yani? Neyle gideriyorlardı biliyor musun? Komşuyla. Gidiyor, ev ne haber, nasılsın? İki, iki kelam ediyorlar, üç kelam ediyor. Bir teselli alıyor, bitiyor. Çünkü endişe hastalıkların temelidir. Endişeyi ortadan kaldıran tesellidir. Biz ise artık birbirimize teselli vermek yerine evhamını tahrik ediyoruz. Bir de endişemizi ortaya çıkan haber müptelası olmak. Her haberden sonra böyle olmuyor mu size? Böyle mi oluyor? Of be, iyi ki haber seyrettim ya. Ne kadar rahatladım ya. Oh, elhamdülillah iyi ki seyrettim ya. Diyor musunuz? Hep tedirgin. Hep olumsuz. Hep olumsuz. Demek ki teselli endişeyi ortadan kaldırandır.
Musibette beraber olmak olan teselli ise değil mi?
Evet, musibette beraber olma teselli ise. Değil mi?
Demek ki endişe de histir, teselli de histir. Bunlar birbirlerinin karşıtlarıdırlar. Endişenin karşısına teselli koya, koyarsan endişe vasata gelir. Endişenin ifratı şeytandan, tefriti nefs-emmareden, vasatı sünnet-i seniyedendir. İşte endişenin bir sebebi rekabettir. Menfi rekabet. Ve endişeyi ortadan kaldırıp bloke eden bir tanesi de tesellidir. Şimdi birbirimize tesellici bir kardeş olacağız. Hep eleştiriyoruz, onu tenkit ediyor. Evden çıkınca anne babasını çocuklara tenkit ediyor. Eleştiriyor yani. O çocuklar nasıl bir güven olacak yani?
Bu hastalık mı abi?
Hastalık. Ama öyle bir hastalık ki bilinmez bir hastalık. Ama endişe aslında çok büyük nimettir. Endişeyi şaşıracaksınız, bir daha tekrar edeyim yeni gelenler için. Endişe melekler de dahil diğer mahlukattan insanı ayırt eden en büyük alamettir. Endişe insanlara mahsustur. Endişe büyük bir nimettir. Fikriyatı ve hissiyatı ve latifelerimizi donukluktan aktifliğe geçiriyor. Aktif ediyor. Ölüm korkusu olmasaydı çare olmazdı. Hastalık korkusu, endişesi olmasaydı.